Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Acısıyla tatlısıyla koskocaman bir yılı geride bırakıyoruz. Bugün sizlere yılbaşı sofralarınızı süsleyecek olmazsa da olmazımız hindi dolması paylaşacağım. Ama bu bildiğiniz koskocaman şöyle hindilerden değil. Yapımı kolay porsiyonluk hindi dolması paylaşacağım. Videoma geçmeden önce videomu sonuna kadar izleyip yorum ve beğenilerinizle de bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle hindimizi marine etmek için borcamımızın içine 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1,5 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı da sıvı yağımızı koyduktan sonra bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştıralım. Ben burada hindi göğüs kullandım. 1 kilo hindi göğüsü kasapta bir güzel fileto olarak açtırdım. Daha sonradan bu incelikte ama ben bardağın arka kısmıyla biraz daha döveceğim. Ben burada bardağın arka kısmını kullandım. Eğer et döveceğiniz varsa hindilerimizi onunla da ezebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi bütün hindilerimiz bitene kadar bu şekilde hindilerimizi bir güzel ezelim. Ve hindilerimizi marine etmek için hazırlamış olduğumuz sosumuza ters düz yaparak bütün her yerine gelmesini sağlayalım. Etlerimizin üstüne streç film veya dolap poşeti kapatalım. Dolapta 1 saat dinlenmesi için bekleyelim. Eğer ki vaktiniz varsa daha çok da bekleyebilirsiniz. Ve hindimizin iç pilavını hazırlamak için tenceremizi orta ısıya alalım. İçine yarım çay bardağı sıvı yağ, daha sonradan bir adet doğramış olduğumuz kuru soğanı bir güzel kavuralım.
Önceden yıkamış olduğum 1 su bardağı pirinç, 2 yemek kaşığı kuş üzümü, 2 yemek kaşığı dolmalık fıstık, 1 çay kaşığı toz tarçın, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da tuzumuzu döktükten sonra bir güzel karıştıralım. Isıtıcıda ısıtmış olduğumuz suyumuzu, kaynamış olan suyumuzu iç pilavımızın üstü basıncaya kadar dökelim. Çok fazla su dökmüyoruz çünkü fırında da pişeceği için lapa olur. Gördüğünüz gibi bu hizada olsa yeterlidir. İç pilavımızı en kısık ayarda suyu çekene kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi suyu çektikten sonra hafiften pilavımızı karıştırıyoruz. Üstünü düzeltip kapağını kapattıktan sonra bir süre dinlendirelim. Ben burada hindi dolmamı yapmak için kulplu bir şekerlik kullandım. Eğer böyle bir şekerliğiniz varsa kullanabilirsiniz. Yoksa da kaseyle de yapabilirsiniz. Bir adet hindi göğsümüzü kasemizin içine koyduktan sonra pilavımızla dolduralım. Pilavımızı sıkı bir şekilde doldurduktan sonra sağ sol olacak şekilde katlıyoruz. Daha sonradan borcamımızı bu şekilde ters çevirelim. Bir tane daha gösteriyorum sizlere. Kasenin içine bastırıyoruz. Çukuru oluşturduktan sonra açmış olduğumuz çukurumuzun içine iç pilavımızı yerleştiriyoruz. Daha sonradan uç kısımlarından tutarak bu şekilde kapatıyoruz. Ve kolay bir şekilde borcamımızı ters çeviriyoruz. Ve bütün hindilerimiz bitene kadar bu işleme devam edelim. Gördüğünüz gibi bu hindimiz yırtık ama hiç sıkıntı değil. Bunu da bu şekilde güzelce düzelteceğim.
Alt üst kısımlarından bu şekilde bastırıyoruz. Ters çeviriyoruz borcamımızı. Ve arkadaşlar videomu buraya kadar sıkılmadan izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Yorum kısmına bana destek amaçlı kalp, emoji, yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Ve hindimizin sosu için 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası. 1 çay bardağı suyumuzla salçamızı bir güzel açalım. Hazırlamış olduğumuz salçalı sosumuzu hindilerimizin her yerine gelecek şekilde sürelim. Ve salçalı sosumuzu da sürdükten sonra 300 miligram sıcak suyumuzu borcamımızın alt kısmına gelecek şekilde döküyoruz. Daha sonradan önceden ısıtmış olduğum 250 derecelik fırında kontrollü bir şekilde 1 saat hindi dolmamızı pişireceğim. Her zaman belirttiğim gibi herkesin fırın pişirme süresi, derecesi farklı olduğu için kontrollü bir şekilde pişirirseniz çok iyi olur.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hindi dolmamız nar gibi kızardı. Şu anda mutfağımı muhteşem ötesi kokular sardı. Size dolmamın iç kısmını da göstereceğim. Çok kalabalık bir aile değilseniz koskocaman hindiyi almanıza gerek yok. İstediğiniz ölçülerde gidip kasaptan hindi göğsü olarak alabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iç kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Dış dokusuyla iç pilavıyla gerçekten herkesin denemesini tavsiye edeceğim bir dolma tarifi oldu. Şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Rabbim yeni yılda sizlere sağlık, huzur, mutluluk, helalinden bol kazançlar nasip etsin. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.